Herkese merhabalar. Bu bölümde tabloları işliyor olacağız. Tablolar bizim e, verilerimizi daha düzenli ve daha derli toplu bir şekilde tutmamızı sağlayan ve daha kolay işlemler yapmamızı sağlayan önemli bir e, araçtır, önemli bir özelliktir. Buradan e, herhangi bir listenin üzerine gelip tablo e, sekmesine tıkladığımızda gördüğünüz gibi e, tamam dediğimizde otomatik olarak tabloyu oluşturabiliyoruz. Buradaki üst bilgi satırını içeriyor kısmını işaretlediğimizde başlıklarımızı da tablonun başlığı olarak alacaktır. E, gördüğünüz gibi tabloyu bu şekilde oluşturdu ve burada da bir tablo adı var. Bu tablo adını biz istediğimiz şekilde değiştirip opsiyonel bir şekilde kullanabiliyoruz. E, tabloların burada filtresini kaldırabilip kaldırabiliyoruz. Üst, üst satır bilgisini yükleyebiliyoruz. İstemiş olduğumuz ve buradaki dizayn şekliyle de istemiş olduğumuz şekilde tablomuzu büründürebiliyoruz. E, aynı zamanda dilimleyici ekleyebiliyoruz tabloda pivot'ta olduğu gibi. Bu dilimleyici ile de yine buradaki verileri e, filtreli bir şekilde kullanabiliriz. Aynı şekilde bu tablonun pivotunu da hızlı bir şekilde buraya alarak bu tablo ile ilgili pivot işlemlerini de yapabiliriz. E, tablonun olmasının avantajı şu, tablolar az önce girişte de bahsetmiş olduğum gibi bizim bizlerin daha kolay işlem yapmasını ve daha derli toplu işlem yapmasını sağlayacak önemli e, özelliklere sahip araçlardır. Örneğin biz buraya bir veri girişi yaptığımızda gördüğünüz gibi bu veri otomatik olarak tablomuza işlenir. Bunun e, otomatik olarak işlendiğinde şöyle isterseniz daha net bir şekilde gösterelim. Az önce seçmiş olduğumuz gibi biz bu tablomuzu seçtiğimizde şurada gördüğünüz gibi bir tablo adı ortaya çıkmıştı. Tablo beş. Bizim bu tablomuzun adı tablo beş. Burada herhangi bir hücreye gelip tablo beşi e, işaretlediğimizde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde buradaki tabloyu buraya alabiliyoruz. E, ve az önce söylemiş olduğum gibi buradaki tabloya herhangi bir e, veri eklendiğinde görmüş olduğunuz gibi bizim de diğer tarafa almış olduğumuz tablodaki veri de otomatik olarak güncelleniyor. Yani buradaki herhangi bir değişiklik bizim e, diğer tarafa almış olduğumuz tablodaki değişikliği de aynı şekilde hemen yansıyor. Bu önemli bir avantaj. E, onun dışında burada tablolarla kısa yollar, kısa işlemler, hızlı işlemler yapabiliriz. Örneğin bununla da ilgili bir örnek gösterelim ve bu kısmı tamamlamış olalım. Tablo beş bizim tablomuzdu. Biz buraya köşeli parantezle e, devam ettiğimizde bu tablonun ilgili sütunlarını burada görebiliyoruz.
Örneğin mağlubiyet, altılan gol, yenilen gol. Biz bu yenilen gol e, kısmını seçip yine köşeli parantezleri kapattıktan sonra bunu bu veriyi diyelim ki on ile çarpmak istediğimizde gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde bu veriyi on ile çarpıp e, verimizi hızlı bir şekilde oluşturabiliyoruz. Tablolarla çalışmak oldukça kolaydır. Tablolar oldukça hız kazandırır ve daha derli toplu işlem yapmamızı sağlayan önemli özelliklerdir. Tekrar bunu hatırlatmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.